Ne vakittir uzanmıyor kaleme elim. Gönlüm yorgun, sözcükler yorgun. Hayatın anlamını bulduğumu sandığım gözlerde, kendi değersizliğimi gördüğümden beri sevmeye çalışıyorum yalnızlığımı. Aldırma diyorum, aldırma. İlk kalışın değil ki bu zorda. Ha biraz eksik, ha fazla. Yol eninde sonunda buraya varacaktı. Nasıl olsa. İçimdeki küskün çocuğu avutmaya çalışıyorum gece olunca. Sen değil misin ki bu yalnız yolların müdavimi? Yokuşların ustası, çıkmaz sokakların sürgünü.
Bir kırık gençlik hikayesi.
Güneşe dön yüzünü, karartma umudunu diyorum.
Yok mudur sevdanın çaresi?
Ah, dile kolay. Kimseler bilmez.
Hasretin kızıl hanesi,
Su alıyor bu gemi. Ardımda kalan bir tek gölgem var.
çileli başıma gelip tac
Hep aynı yerden vursa da hayat, vardır elbet diyorum.
o gurbet
Bu dünyanın da bir terazisi.
sesi.
Dermanın yalnızca kendinde olduğunu, elekte yaralarını saracak kimse kalmayınca anlıyor insan.
Yinesi soldu. Yaralı kuşum hazan güneşi, güz ayazında
An geliyor, hüzzam makamında gelip geçiyor gözümün önünden.
bir sözün uçur
Gelenler, gidenler.
gülüm
Kim bilir şimdi neredeler?
eller aldı.
Yarım kalan tüm hikayelerdeki gibi acı bir tebessümle hatırlıyorum içimde kalan silüetlerini.
Haberini kara
Sanki hiç yaşanmamış gibi, yüzüme vurur gibi kimsesizliğimi.
aklı üzerime hatıran yağıyor. Bu yokluk yaktı bizi.
Durduk yere kan ağlar mı satırlar? Meğer ölmeden de gömülürmüş insanlar. Bilmezler yüreğimde peş peşe kaç mezar var. Ve içimde sönmeyen bir ateş. Yanar ha yanar.
Şimdi meçhule giden bir yolun başında, biraz ürkek, biraz kırgın, çokça umutsuz yüreğim. Ama en azından farkında. Yol yokuşa çıkınca, herkesin dağılan tesbih taneleri gibi, ortadan, ortadan kaybolacağı gerçeğini.